Onuncu soruda hangisi yapısı yönüyle yukarıdaki atasözüyle özdeş değildir diye sormuş. Yani aynı değildir. Gülü seven dikenine katlanır. Katlanır yüklem. Yüklem dışında başka bir yüklem var mı? Yok. Bir tane yüklemim var. Peki ne var? Burada bir fiilimsi var. Dolayısıyla bu girişik, birleşik bir cümle. Gün doğmadan neler doğar? Doğar yüklem. Tek yüklemli cümle. Fiilimsimiz de var. Girişik birleşik. Hak deyince akan sular durur. Durur yüklem. Başka yüklem yok. Akan var deyince var. Fiilimsiler de var. Girişik birleşik cümle. Fukaranın tavuğu tek tek yumurtlar. Yumurtlar yüklem. Başka yüklem yok ama fiilimsi de yok. Yani girişik birleşik cümle değil. Başka bir yargı da yok. Dolayısıyla bu arkadaşımız bir basit cümle ve bizim cevabımız. Bal tutan parmağını yalar. Yalar yüklem. Başka yüklem yok ama tutan var bakın fiilimsi. Bu da girişik birleşik cümle. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Hazırlar yüklem. Tek yüklem. Ne var burada? Çalan var, bir sıfat fiil. Bu da girişik birleşik cümle. Cevap Ceyhan. Soru varsa yoruma.